Genetik donasyon yani bir başkasının yumurtasıyla hamile kalmanın hükmü nedir? Sonuç olarak doğacak bebek kız olursa zaten babanın sperminden olacağından haram yoktur. Ya da erkek olursa annenin sütünden besleneceği için de haram olmaz, uygundur denilebilir mi? Bir yandan soruyla bir cevap da çıkmış gibi bir şey olmuş hocam.
Evet. Şimdi şöyle bir şey, zannediliyor ki sperm, yumurta veya rahim nakliyle alakalı olan sıkıntılar doğacak olan çocuğun mahremiyetiyle alakalı olan sıkıntılar olduğundan dolayı eğer biz o sıkıntıyı çözersek problem de ortadan kalkar gibi algılanıyor.
Evet. Evet.
Zaten sorunun içeriliğinde bu var.
Hı hı.
Oysa mesele bu değil. Mesele organ nakliyle alakalı olan bir meseledir. Daha önceden ifade etmiştik.
Evet.
Organ naklini genelde üç kısıma ayrılıyor. Bir kişinin kendi bedeninden kendine nakil. İşte bypass ameliyatında ayaktan alınan damarın kalpte bypass yapılması gibi.
Kalbi.
Veyahut da vücudunuzun herhangi bir bölümünde bir yanık varsa kaba etinizden oraya et yamanmasının yapılması gibi.
Evet.
Buna fetva veriliyor. İkincisi canlıdan canlıya olan nakildir. Üçüncüsü de ölüden canlıya nakildir ki ölüden canlıya fetva verilmiyor. Çünkü ölü diye tabir ettiğimiz gerçek ölü değil, tıbbi ölüdür.
Hı hı.
Tıbbi ölü ise kalbi, beyin fonksiyonları nihayet ermiş ama henüz kalbi atmaya devam eden bir kimsedir. Oysa şer'an bir kimse ölü denilebilmesi her iki yani beynin ve kalbin işlevini yitirmesi gerekir.
Evet.
Dolayısıyla biz ölüden canlıya naklin caiz olmadığını söylüyoruz. Peki canlıdan canlıya nakil caiz midir? Belli şartları vardır. Birinci şart bu organını verecek olan kimse bunu bedel karşılığında satmayacak. Çünkü o bir mal değildir. Kişinin sahip olduğu bir malı değildir ki bunu bedel mukabilinde satması o alacağı bedeli kendisine helal olmaz.
Evet.
İkincisi verecek zaman, organını vereceği zaman kendisine zarar gelmeyeceği gibi organı alacak olan kimseye de fayda vereceği en azından tabipler tarafından tespit edilmesi.
Hı hı.
Zaten aksi durumda da böyle bir işleve zaten girilmez.
Girmiyorlar, evet.
İşte üçüncüsü organı vereceği kişinin din düşmanlığı yapacak kişilerden olmaması. Çünkü ona yardım etmek bu manada doğru değildir. Dördüncü ve en önemli şart da bu nesle tahallük eden bir organ olmamalı. Yani üreme organı olmamalıdır.
Hı hı.
Buna göre işte erkeklik uzvu, kadınlık uzvu, rahim nakli ki özellikle çok söylenilen nakillerdendir veya yumurta nakli veya sperm nakli.
Evet.
Bunlar tamamıyla çocuğun oluşumuyla alakalı, nesille alakalı organlardır ki böyle bir organın nakledilmesine hiç kimse fetva vermemektedir.
Evet.
Dolayısıyla burada doğacak olan çocuğun kişiye mahremiyeti meselesiyle alakalı değildir bunun fetva verilmesi. Dolayısıyla diyoruz ki çünkü çocuk neyle oluşur? Erkeğin spermi kadının yumurtasının döllenmesiyle oluşan embriyodur çocuk.
Yumurta. Evet.
Bu embriyo belli bir zaman ki bir hafta kadar yumurtalıkta kaldıktan sonra bir hafta sonra kanallar vasıtasıyla rahim duvarına bitişir, yapışır ve rahimde kendisini büzüşerek artık gebelik tahakkuk etmiş olur.
Hı.
Ve belli bir konumdan sonra da doğum gerçekleşir. Ve dolayısıyla çocuk yumurta sahibi kimse ve sperm sahibi kimse onun çocuğu olacaktır. Rahim sahibinden de rahimden istifade etmiş olacağından dolayı tabii ki bir mahremiyet söz konusu olacak. O yüzden diyoruz ki bunlar birbiriyle evli olan kişi olmalıdır. Yani dolayısıyla karı koca olmalıdır.
Evet.
O zaman netice olarak ne sperm nakline, ne rahim nakline, ne yumurta nakline, ne erkeklik uzvuna, ne veyahut da bu manada üreme ile alakalı olan herhangi bir uzva asla fetva verilmemektedir. Bu caiz değildir. Bunun caiz olmaması mahremiyet meselesiyle alakalı değildir.
Değildir. Evet hocam.